Evet, İstanbul'da festival olur da Ankara'da olmaz mı? Türkiye'nin başkenti artık alışverişin de başkenti. 24 gün sürecek olan Ankara Alışveriş Festivali başladı.
Onlar Ankara Alışveriş Festivali açılışının baş aktörleri.
Başkentin çağlar öncesinden gelen misafirleri yaklaşık bir haftadır burada hareketsiz duruyor ama bugün alışveriş festivaline binaen artık hareket ediyorlar, üstelik ses çıkarıyorlar. Korkmuyor musun?
Korkmuyorum.
Neden?
Çünkü ben 6 yaşındayım.
O dinozor kaç yaşında peki biliyor musun?
10 yaşında.
Büyüklüğüne inanamadım. Eskiden benim dinozor oyuncaklarım vardı. Onun boylarında olduğunu düşünüyordum dinozorların ama şimdi ise 2 metre, 24 metre olduklarını anladım.
Dinozor Parkı'nın açılışını Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek ve Ankara Ticaret Odası Başkanı Salih Bezci yaptı.
Tatil yapmak isteyen başka yere gitmesin, buraya gelsin. Özellikle İstanbulluları davet ediyorum. İstanbul'un denizi, boğazı, dünyanın incisi. Bu kesinlikle tartışılmaz. Ama alışverişin merkezi de Ankara.
Festival havası koklayan başkentliler için Güven Park'ta her noktada ayrı bir eğlence vardı. %50 indirimle alışveriş yapmak isteyenler Ankara'da 24 gün boyunca AVM'lerin kapısını çalacak. Mayıs ayını kötü geçiren esnaf da festivalden umutlu.